Merhaba arkadaşlar, ben Pratik Adam. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çöp kutusu yapacağız. Evet arkadaşlar, çöp kutusu yapacağız. Ama bunu yapmadan önce iki tane önemli şey söyleyeceğim. Bir tanesi, bir kanal tanıtacağım. Çok güzel bir kanal. Ama o genelde oyun videoları çekiyor. Adı MOK-Techno Park. Onu da açıklama kısmında vereceğim. Bir tane de duyurum var. Yaklaşık 2-3 hafta ne yazık ki video çekemeyeceğim. Tatile gideceğiz de. Evet, o yüzden. Evet, tam başlayabiliriz. Bunun için, çöp kutusu için malzemeler: 1 adet 5 litrelik su şişesi, 1 adet makas, 1 adet çikolata.
O little town of Bethlehem, how still we see thee lie.
Ha, o kek tarifiydi annemin, özür dilerim. Evet. Çikolata yok.
Above thy deep and dreamless the silent stars go by.
1 adet makas, 1 adet maket bıçağı ve 1 adet karton. Hadi başlayalım.
Yet in thy dark streets bright, the everlasting light, the hopes and fears of all the youth are met in here tonight.
Evet arkadaşlar, 5 litrelik su şişemizi elimize alıyoruz, bu su şişesi. Şu tam kalın yerinden kesmeye başlıyoruz. Maket bıçağı ve bıçak yardımıyla. Evet arkadaşlar, şu parça ihtiyacımız yok.
O holy child of Bethlehem, descend to us, we pray.
Biraz da keselim. Evet.
Cast out our sins and enter in.
Tamam, kestik.
Be born to us today.
Şimdi su döküldü bu arada.
We hear the Christmas angels, the great glad tidings tell.
Bir dakika, hemen bir bekleyin. Evet arkadaşlar, bir de kalem vardı. Onu söylemeyi unutmuşum başta. Kalemi alıp 5 litrelik şişemizin etrafına çiziyoruz.
Oh, come to us, abide with us, our Lord Emmanuel.
Evet, çizdik. Şimdi o çizdiğimiz yere maket bıçağı ve makas yardımıyla kesiyoruz. Evet arkadaşlar, makas ve maket bıçağı yardımıyla kestik. Ve şimdi bu karton kutu şişemize sığıyor mu bakalım. Yok, sığmıyor. Yine birazcık daha keselim. Evet arkadaşlar, şu şekilde içine sığdırdık birazcık daha keserek.
For Christ is born of Mary and gathered all about.
Bu arada en başta söylediğim kanala abone olun. Çok güzel bir kanal. Evet arkadaşlar, şimdi
While mortals sleep, the angels keep their watch of wondering love.
tutma yerlerini yapacağız. Onun içinde maket bıçağıyla
Oh, morning stars together proclaim the holy birth and praises sing to God the King, and peace to Men on earth, and praises sing to God the King, and peace to men on earth.
maket bıçağı ve makas yardımıyla keseceğiz. Evet arkadaşlar, kestik. Şunu da şöyle koyalım. Makasımızı koyalım. Şunu da şöyle takalım. Evet. Hadi test edelim. Evet arkadaşlar, çöplerimizi elimize aldık. Kapağımızı da şu şekilde açıp içine çöplerimizi atabiliriz. Sonra geri kapağı kaparız. Eğer çöpünüz küçük çöpse içine şu şekilde atabilirsiniz. Kapağı birazcık daha büyütün. Benimki biraz küçük geldi. Evet arkadaşlar. Şunları da atayım. Evet arkadaşlar, kanalıma sakın abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi sakın ha unutmayın. Paylaşmayı unutmayın ve tanıttığım kanala da abone olun. O da çok güzel bir kanal. Söylediğim gibi açıklama kısmında vereceğim. Hoşça kalın.